Oğlum, neredesin sen bir saattir?
Bankada işler uzadı baba, kusura bakma. Ne oldu, bir sorun mu var?
Var. Olmaz mı? Başıma sardım bir belayı. Nasıl sorun olmasın?
Ne diyorsun baba, ne belası?
Hani bu kızın ailesi düzgündü. Tamam. Kızın sabıka kaydı yok. Ama maşallah babasını dolandırmadığı adam yok dışarıda. Ne bakıyorsun öyle? Bilmiyor muydun sen bütün bunları?
Kim söyledi?
Ya bırak şimdi kimin söylediğini. Niye anlatmıyorsun evladım ha? Eşek başı mıyım ben burada?
Babası hırsızsa ne olmuş? Kız da mı öyle olacak demek? Zeynep bu dünyada tanıdığım en dürüst, en düzgün insandır baba.
Oğlum, bu dünyada insanı var eden ailesidir. Bir insanın ailesi kötüyse ceremesini çocuklar çeker. Ne kadar dürüst olursa olsun. Ailesinin geçmişiyle anılırlar. Üstelik geçenlerde erkek kardeşi nezarete düşmüş. Neredeyse ıslah evine konulacakmış.
O başka, o kazayla oldu.
Ya ne demek başka ya? Ne demek başka? Üstelik müşteriler bu durumdan rahatsız. Ben de diyorum ki son zamanlarda neden dükkanda satışlar azaldı? Meğerse hırsızın kızını almışız.
Baba, ne olur bak bu konuda Zeynep'e bahsetme. Ne olur. Baba, yapma.
Zeynep, gel kızım buraya.
Baba yapma ne olur. Baba.
Bırak ben ne konuşacağımı çok iyi biliyorum. Sen karışma. Kızım, bu duyduklarım doğru mu?
Doğru. Bir hırsızın kızıyım ben. Ama bu zamana kadar hiç kimsenin hiçbir şeyini çalmadım. Çalmam da.
Kızım, çaldın demedim zaten. Ama bu saatten sonra bu dükkanda çalışman pek doğru olmaz. Üstelik müşteriler de istemiyor. Hem merak etme, ben bir aylık maaşını tam olarak vereceğim.
Baba! Baba söz vermiştin, söz!
O hırsızın kızı olduğunu öğrenmeden önceydi.
Anladım. Babaların işlediği suçun cezasını çocukları çekmeli diyorsunuz. Haklısınız. Zaten bu saatten sonra ben de burada çalışmam. Yani çalışamam. Aylık da istemiyorum sizden. Çalışıp hak etmediğim parayı kabul edemem.
İyi günler.
Zeynep. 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 Özür dilerim. Özür dilerim, çok özür dilerim. Ya kimden duymuş bilmiyorum. Biri dükkana gelip anlatmış herhalde. Ya burada olsaydım, dükkanda olsaydım engel olurdum.
Neye? Neye engel olurdun? Benim babam bir hırsız. Bunu değiştiremeyiz, bu bir gerçek. Ben ömrümün sonuna kadar bu lekeyi taşıyacağım yakamda. O yüzden babana kızma. Adam haklı yani kendince. Benim yüzümden aranızı bozma.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.